Herkese yeni bir Legend Online bölümünden selamlar canlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir abilerim, kardeşlerim, keyifler yerindedir. Abicim ben bu bölüm için nedense çok heyecanlıyım. Niye çok heyecanlıyım diye soracak olursanız arkadaşlar mesleğimizi sonunda açıyoruz. Allah'ın izni peygamberin kavliyle mesleğimizi açacağız inşallah. Ve ekstra olarak şöyle bir çatlak attık. Mavi çatlak at. Mavi çattan gelen arkadaşlar üzerimize mavi sandıklarımız var. Binek açacağız. Bayağı bir şey var yani anlayacağınız üzere. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çok güzel olacağına eminim ama videonun içeriğinin. O yüzden arkadaşlar şöyle bu videoya bir like yorum atarsanız güzel bir şekilde bakın. Bomba beğeni bekliyorum abi videoda. Bir de abone olursanız çok sevinirim. iki bin elli abone olmuşuz. Hedef iki bin beş yüz abone olmak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Umarım çok güzel ilerliyoruz. Ee, YouTube mecrasında güzel yerlere geldik. İyi işler kat et. Biriktirdiğimiz malzemelerimizi de yapacağız. Çok seviyorum sizleri. Bu arada canlarım e, Bartın Ultra için bir elmas ucuza uygun elmas alabileceğiniz bir yer vardı biliyorsunuz ki. Aynı şey Legend Online içinde var. Playsell'de arkadaşlar arkadaş konuşabilsem bile neler anlatacağım ama Playsell üzerinden alabilirsiniz canlarım. Açıklamadaki arkadaşlar Denomettin Playsell referans linkinden kayıt olup D M T üç yazaraktan indirimden faydalanıp elmasınızı alabilirsiniz canlarım. Şimdi ben öncelikle e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz ne yaptık? Bakın ne yaptık? Bunu artı yirmiye bastım. Ben dayanamadım. altı buçuk nokta hatta altı nokta altıya kadar S G'miz arttı. Bunu artı yirmide bastık ve yüzde on beş bu tılsım etkiyi arttırı geldi arkadaşlar. Mükemmel geldi. Floran geldi. Nasıl oldu anlamadım ama böyle bir şans bizde ne arar bilmiyorum. Aradı vallahi buldu bizi. Onun altındakiler arkadaşlar yeşil. Sadece tek sıkıntımız onlar. Şimdi bize mavi saldırı tılsımı lazım. Onu ona aktaracağız falan filan bir şeyler yapacağız. Veyahut da mavi bunlar da gelse benim işime yarar mı? Yarar tabii ki de. O da çok güzel olur. Hemen buradan buraya bir düzeltiyorum arkadaşlar. Size serisinden sandıklarımın kısmına geleceğim. Sandıklarımız burada almadım. Çatlak için burada bekletiyordum. Sizlere de göstermek istedim ayrıca. Bunları buradan hızlı bir şekilde aldım şimdi abi. Burayı düzenledim. Öncelikle şansımı ben bir binekte bir harcamak istiyorum. Binek çıkartamayarak harcamak istiyorum arkadaşlar. Bir tane bineğimiz vardı burada. Bastım. Binek çıkartamayarak şansımızı harcadık böylelikle. Şimdi yüzde yüz bize güzel istediğimiz şeylerden gelecek. Saldırı istiyorum. H P istiyorum. Defans istiyorum. İstiyorum da istiyorum. İlkini açtım arkadaşlar. Kritik saldırı mesela yarar. Yoktu bende. Geldi. Allah bereket versin. Bir daha açıyorum arkadaşlar. Bloke. Gel sen de turuncu vardı. Gelmesen de olurdu da. Bastım. Bir daha bloke. Bastım. Defans da geldi. Güzel. Bak şu anda güzel arkadaşlar. İki de iki tanesi işimize yaradı. Geri kalanı yaramadı ama olsun. Ee, şimdi buraya tekrardan geliyorum. Arkadaşlar bakın buraya böyle bir kardeşimiz gelmiş mesela. Alttakiler yeşil. Çok fazla olmasa da gördüğünüz üzere bayağı oha oha çok fazla değil dedim. altı nokta altı desem bunu arkadaşlar altı yedi yüz yetmiş yedi yaptı. yüz yetmiş K S G verdi şu anda bize. Allah bereket versin. Cukka'yı aldık, bunu koyduk bir köşeye. Şimdi bir de alttakiler daha çok. Tamam. Buraya geliyorum. Kritik arkadaşlar. Bizim kritik çok vermez diye düşünüyordum. Bu da aynen çok fazla vermez ama kritik işimize yarar her türlü. Buradan blokemize geliyorum. Blokede artık yani canlarım alacağımız bir şey yok gibi duruyor. Yani bir zahmet almayalım buradan. Blokemiz güzel. Bayağı güzel. Bunlar mavi geldi. O da güzel oldu. Saldırı gelseydi altındakileri buna geçirdik. Çok daha güzel işler yapabilirdik ama maalesef gelmedi. Şimdi çantamıza bir tıklıyorum abi. Kaç olmuş? Defansımızda dört yüz on altı K'ya kadar çıkmış bulunmakta. Gayet güzel. Korumamızı morumamızı bayağı bir geliştireceğiz. Ama öncesinde Ben buradan kraliyet iznimi alayım. Bir meslek uzmanlığımıza doğru gidelim bakalım. Bizden neler isteyecek artık uzmanlığı açabilmek için. Çok da merak ediyorum. Açtıktan sonra zaten ondan sonra titanımız mitanımız gelecek arkadaşlar. Yapacağımız bir ton işlemimiz var. Gizli silahımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Onu da buradan söyleyeyim sizlere. Hemen gidelim abicim. yedi milyona kadar yaklaştı bu arada S G'miz. Bence gayet güzel bir S G'miz var. E, kraliyet izcisi dedik. Yaycı olarak arkadaşlar bu yedi bin güç bin ne diyorsun sen bana yani meslek gelişimi rotanı seç. Zaten başka bir şeyimiz yok. Bunu onaylıyorum arkadaşlar. Ne diyor? Tatlı özelliği istiyor. Ha yedi bin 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 istiyormuş. Şimdi biz bir bakmamız lazım arkadaşlar tatlımıza. Tatlımız ne alemdeymiş. Vallahi şu an yedi K'ya az kalmış bu ama e, bize farklı şeyler de lazım. Yani bazılarını değiştireceğiz. Mesela bunu zırha çevirelim arkadaşlar dilerseniz. bin zırh bin de beden istiyor bizden çünkü. Ben şimdi buraya serisinden şu şekilde büyük tatlılarımı basarak ilerliyorum. E, bunu bin zırha kadar çıkartalım. Ondan sonrasında arkadaşlar bazı işlerimizi yapacağız. Gene sekiz buçuk K tatlımız falan filan var da. Yani ya da en kısa sürede hangisi gelirse beden de olabilir. E, hepsi olabilir. Hiç fark etmez benim açımdan. Basıyorum buradan. Bir daha bastım buraya bastık. Artık arkadaşlar bunları alacağız. Küçük tatlılarımızla beraber ilerliyoruz. Bu arada açamayacağız gibime geliyor. Çünkü e, yeteri kadar tatlı malzememiz yok üzerimizde. Ben aldım ama maalesef açamadık şu anda henüz. Evet devam ediyorum. Bedenle beraber devam ediyoruz. Gel kankam gel bak. Evet ne kadar olacak hiçbir fikrim yok bu arada ama e, bunları alabileceğimiz herhangi bir yer olsaydı alırdım şu anda gidip. Güç liderlik dedik. Şimdilik böyle zırha çevirelim bunu bir de bekletelim çünkü yetmeyecek. Malzeme üzerimize yetmeyecek. O yüzden açamayacağız. Anlaşıldı. Şu an moralimi bozdu bu benim açıkçası. Yapacak bir şey yok. E, onun haricinde şöyle bir şey yapalım. Gelin sıcak etkinliğe girelim. E, yeni Kral Garuda hazinelerimiz var üzerimizde. Sembol takası falan filan var da bunlarla bizim işimiz yok abi. Ben korumaya gelmek istiyorum. iki yüz altı tane koruma malzememiz var canlarım. Bunlarla ne yapacaksın Denomettin kardeşim diyen olan kardeş, diyen kardeşlerimizi duyar gibiyim. Arkadaşlar öncelikle şundan bir yirmi tane alacağım. seksen beş değil kardeşim. iki, yirmi bir tane aldık. yirmi tane almak yerine. Eyvallah. Daha devam edeceğiz. Etkinlikte işimiz var. Korumamızın ekipmanlarını artık arkadaşlar arıtmasını yapmamız gerekiyor. E, nereye geldi bunlar? Ha, arıtmalar burada, pardon özür diliyorum. Arıtmalarını yapmamız lazım abicim. Şimdi hiç yapılmadıklar var arkadaşlar aralarda. Mesela bunu hiç yapılmamış. Bunu bir fullleyelim öncelikle. ona kadar geliyor. Burada nüfus, sihirli saldırı, zırh mırh gelmesi gerekiyor. E, bakıyorum yedi yıldız. on yıldıza kadar çıkabiliyorlar bu arada. Mesela defans bizi bozar abi. Defans gelmeyeceksin. Bir daha basıyorum. E, kritik saldırısı H P'si kalabilir. Kritik saldırı, e, kritik saldırı hayır. on yıldız olman lazım. Basıyorum bir daha arkadaşlar. Bu bastık, nüfusumuzu aldık buraya. Kritik saldırıya geçiyorum. Saldırıya da geçiyorum. Küfür gibi bir şey yani bunu da <laughs> canlarım o. Bir daha basalım buraya dilerseniz sizlerle beraber. Bastık. E, sihirli saldırı geldi. Saldırı geldi. Bloke geldi. Bunu tutuyorum. E, bir daha basıyorum abi. Defans bloke. Bir daha bastım. otuz bağlı bağlılarımız gidiyor vallahi burada ama en azından şunları alalım. Defans blokemiz olarak kalsın. Bir daha basıyorum. Sihirli defans. Mesela bu da gelebilir. Şimdi buraya çıktıktan sonra bak otuz K S G verdi bize bu iş, yaptığımız işlem. Yani daha fazla yapacağımız çok şey var burada anlayacağınız üzere. Ee, en başta bu kardeşimiz vardı. Burada arıtmasına gelelim bunun arkadaşlar. Yüzümüze. Neymiş kanka, on yıldız sen kalabilirsin. Kritik saldırında kalsın hadi senin. Bir daha bir yapıştıralım bakalım sana. Nüfus gelmiş. Nüfus alalım buradan. Bir daha basıyorum. Ee, Aldık abicim. Defans H P'si kalsın. E, kritik saldırısı var, o var, bu var. Bir daha basayım bir bakalım, nüfus e, on yıldız gelmiş arkadaşlar. Defans gelmiş bir de. Tamam, bu şekilde de okey. Çıkarttım. Gördüğünüz üzere bir hasarımız daha arttı. S G ne güzel S G veriyormuş öyle ya. Ben bilmiyordum bu kadar verdiğini vallahi. Basmaya devam ediyorum. Bastım. Mesela bloke on, e, saldırı on. Değiştiriyorum abicim. H P on. Evet. Sihirli saldırı on. Defans on. Saldırın değişecek kanka senin mecburen. Kusuruma kalma lütfen. E, o saldırı olmaz. O saldırı olmaz. Bir daha basıyorum. Nüfus gelebilirsin. E, basalım bir daha bakalım ne gelecek şansımıza. Sihirli defans falan filan geldi ama alalım şimdilik. E, ardından sihirli defans tutalım. Çünkü sihirli defans lazım. Basıyorum. Nüfus geldi bir de tekte. Çok güzel oldu. Hop of seksene çıktı. Daha yapacağımız işlemler var bu arada canlarım. Onları da söyleyeyim sizlere. Sıcak etkinliğime tekrardan giriyorum. Çünkü burada bütün her şeyimizi, gelişim malzememizi falan değil de koruma malzememizi onlardan alacağız. yirmi tane daha alıyorum ben abi. Bunu fulllememiz lazım arkadaşlar. Lazım. Lazımdır yani. Bu bize ne kadar bir S G verdin az önce gördünüz iki üç sistemde. Nereden baksanız yüz K'ya kadar S G kastık. Ekipman dedim. Ee, buraya bakalım. Buna şimdilik bir girişelim mi? Bakalım asamıza ne olmuş abi. Getirdik bunu. Girişmiyoruz. Bu var. Bu ne kardeşim? Sende hiçbir şey yokmuş. Gel bakayım sen bir şöyle. Bas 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 bas. Bas gel. Bas. On off off. Sihirli saldırısı. Oo şunlara bak şunlara. Bastım buraya bir daha. E, H P geldi. Bloke geldi. Bir daha basıyorum. Saldırı bloke. Sihirli saldırı gelmesi lazım. Yoksa olmaz. Sihirli saldırı olması lazım. H P. Abicim sihirli saldırı varmış ya. Yo, sihirli saldırısı yokmuş, tamam. H P'yi tutuyorum. Bir daha basıyorum. Arkadaşlar artık buna yani gelmesi gerekiyor ama şöyle defans alalım. Bir daha basıyorum abi. Saldırı geldi. Bir daha basıp sonra kaderini başka şeyler için harcayacağım bunlara. Tamam, onu da daha sonrasında düzeltiriz. Burada olanların çoğu var. En azından mesela şunu fullenmemiş daha. Bunlara basmamız gerekiyor. Basıyorum şimdilik kankam sana. Sihirli saldırın direkt geldi mesela. Süpersin. Bir daha bastım abi. Ee, ne geldi? on yıldız bloke geldi. Blokeye şu an ihtiyacı yok. H P'si var. H P'yi tutarım abi. Sihirli defans tutarım. Bunları da tutabiliriz ama sihirli saldırı var şu an. Kritik saldırı. Mesela bu defans okey. Bunu da alırız. Kritik saldırı gelsin üzerine abicim. Çıkart. Şimdi bakalım ne kalmış abi. on yıldız. Şimdi baştan bakıyoruz canlarım sizlerle. Bu birazcık düşük ama olsun. Bu ney mesela? Sen kimsin? Sende niye hiçbir şey yok? Basalım arkadaşlar bunlara serisinden. Bastım. Aldım. Bastım. Nüfus gelmiş. Tamam. Nüfus tutmuş şu anda. Bir daha basıyorum arkadaşlar buna. H P cart curt. Bir daha basabiliyoruz zaten. Daha da basamıyoruz. Bunlar da ideal bir şekilde geldi ve altı milyon dokuz yüz yirmi bine kadar çıkarttı bizim S G'mizi görüyorsunuz. Korumamızın S G'si de bu arada üç nokta sekiz yüz doksan olmuş maşallah. Gelişti dediğimde burada bu malzemelerimiz var. Bunları bastım hemen hızlı bir şekilde. Ardından daha fazla bununla alakalı bir şey yapamıyoruz. Perimizin son durumunu sizlere göstermek istiyorum canlarım. Gördüğünüz üzere burada yüz yetmiş altı tane büyük büyümemiz birikmiş. Ee, yüz yetmiş altı tanesi buradan basıyorum abicim sizlere serisinden. Kalitemizi daha fazla basamıyoruz. Ee, peri ekipmanına geldiğim zaman artı basabiliyor muyum? Bakalım bir. Bu kardeşimiz yirmi altı, bu kardeşimiz yirmi altı. O zaman ooo bunların artısını da fullledik. Çok güzel oldu şu an. Gerçekten süper oldu. Ee, bu arada H P yerine bunlara saldırı getireceğiz. Saldırı bizim için çok daha arıtmalarını yapacağız. Arıtma malzemeleri umarım üzerimizde dur bulunur yani vardır arkadaşlar. Ve Gaia'mızın da itemlerini halletmemiz gerekiyor ufaktan. Onların itemlerini yekten bir geçiş sağlayacağız canlarım. Basıyorum buraya. Bastık, fullendi. Artık bunların hepsinin artısı fullenirse daha da fazla bunlarla işim kalmayacak.
Yani bu da beni çok büyük bir şekilde rahatlatmış olacak arkadaşlar. yirmi sekize geçtin, güzelsin kankam. Hızlı bir şekilde otuz ol. Bütün itemlerim otuz olsun. Yani gayet bu artık torun itemleriyle falan uğraşma gereksinimi duymayayım. Arıtmalarını yapayım, ondan sonra rahatlayalım arkadaşlar ve oldu. Nitelik ruhuna geliyorum. Basacağımız çok malzememiz birikmiş ama şu an onları videoda yapmaya kalkarsak çok uzun sürer. Mesela H P değeri nedir abicim bu H P değerleri, anladın mı? Bunları bir basalım bir tane. Ee, saldırı gelmiş abi ama saldırının tekini alıyorum. Buradan unuttuk. Bir daha bastım. Bir daha aldım burayı. Mesela bizim S G'mizde düşüklük oluyor. Bunun S G'sinde artış oluyor. H P bize S G verir ama arkadaşlar geri kalanlar bizim için daha önemli. Ee, ekstra olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Normal bu peri malzemelerimiz vesaire var ya canlarım. Bizim bunun da artık bunu ekipman yapmamız gerekiyor. Çünkü buna da taktığımız zaman gördüğünüz üzere buna da bu da bize S G veriyor. Abi bak nereden baksan güzel bir S G aldık. Küpe ve iki tane takısı kalmış. Küpe ve iki takısını da halledelim dilerseniz sizlerle. Buradan hemen arkadaşlar şans kartını almayacağım şu anda. Büyük periyle de işimiz yok. Ee, gelişim hazinesiyle de şu kardeşlerimizden alacağız. Yani bunlardan da alabiliriz ama oha tatlı alabiliriz aslında ya gelişimde. Gelişimde tatlı mı alsak? Uzmanlaşsak ne diyorsunuz? beş kanka. Bizde elli tane var. Şu an on tane bunu alıp bir buçuk alabiliyoruz. Ama uzmanlığı açmaya yetmiyor gene. O yüzden beş tane bunu alalım. Elmas çektiğimiz zaman ben bir şekil yapacağım. Ondan alacağım arkadaşlar. Kardeşten de yap. Yani yapmamız gerekiyor artık bunlardan da. Ee, birleştire gelelim bakalım. Peri ekipmanda nelerimiz var. Damga, kutsal eşya falan. Bu tamam, işimize yaramayan şey. Ee, ekstra olarak burada nerede bizim perimiz? Perimiz, perimiz, peri. Başlangıç eşyalar, peri ekipmanı aynen. Şimdi kraliçe koruması bunlardan lazım. Bunlar çok malzeme istiyor. Yaparız abi o zaman. Şöyle dilerseniz canlarım bu malzemelerimizi gidip buradan alalım. Yeni Kral Garuda'ya da bunları açacağım. Şu anda burada daha fazla alacağımız malzeme kalmadı çünkü. Onları açmayı planlıyorum. Ee, peri savaş hazinesinden canlarım yani bir ne kadarmış? Bir tanesine yirmi tane alıyorsun. on tanesini iki yüz alıyorsun. dört yüz için yirmi tane vermen gerekiyor. yirmi bizde üç ekipman varsa yirmi iki çarpı üç altmış tanesini kanka harcayabilirim buraya. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz bize. Perimizin ekipmanlarına bir bakalım. Aklımızda kalsın. Şimdi mesela ne diyorsun kardeşim sen bana burada? Ee, kraliçe korumam var. Apollo ışığı, kraliçe koruması, Hades. Apollo, Hades, kraliçe. Hemen buraya geliyorum. Apollo, Hades, kraliçeyi aklımıza tıkladım. Peri'ye geldim. Apollo, Hades, kraliçe. Tam çan öfkesi yokmuş. Peri'nin gözyaşı yokmuş. Gerisinin gözyaşı yokmuş. Bunları da üret. Gaia'mıza da takalım abicim bunları. Bak taktım. S G'miz arttı. Tak artak arttı gibisinden düşünebilirsiniz. Artık bunları arkadaşlar artı basacağız. Ve öncelikle ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Saldırı ve sihirli saldırısını buradan fullleyeceğiz abi, tamam mı? Sonrasında üstü atacağız falan filan derken bunların daha sonrasında malzemelerini harcayacağım. Çünkü peri için bunlar çok önemli abi. Gerçekten önemli. Ben size bunu diyorum, inanmıyorsunuz bana. Bu önemlidir kardeşim. Bu arada ben büyük ihtimalle bu gece onu hallederim ama bakın ne güzel. Oh malzemeye bak. Çatır çutur on seviyeye kadar çıkacak bunlar herhalde. E geçer misin? Geçtin. Allah razı olsun. Sonunda geçebildin yani. Birazcık uğraştın ama uğraştırdık seni de yorduk. Kusura bakma istersen kardeşim. Yani hedefim şu anda bu videoda yedi milyonu görmek. Arton olursan güzel olursun kankim. Arton oldun mu oldun. Ekipman geliştir diyorum şimdi serisinden. Üst atabiliyor muyuz? Ne münasebet atamıyorsun demek. Ne münasebet atamıyorsun demek. Şimdi mesela bunu yaptık ya sihirli saldırıyı. Taktım abi zınk. Şov bir S G'miz arttı. Buna bir on daha basabilir miyiz? Basabiliriz aslında. Belli olmaz bizim sağımıza solumuza. Ben öyle söyleyeyim size.
Ee, niye diyecek olursanız arkadaşlar, altınlarımız ne ara bitti mesela onu da bilmiyorum ama altınlar açılmış. Şu kardeşlerimizi açmak istiyorum öncelikle. Açalım abi bunları. Ee, bakalım yatağın kılıncından ne kadar olmuş üzerimize. Hemen kontroller sağlanıyor arkadaşlar. Kontroller sağlanıyor. Yatağın kılıncından altmış iki parça var. Diğerlerinden de daha tamamlanmamış halde çok parça var. doksan dokuz tane süvari olmuş falan. Daha işimiz var yani burada. Ee, buraya geldim. Bakıyorum burada harcayacağım bir şeyimiz yok. Şu an üzerimize bir tane fashion anahtarımız gelmiş. Onu açarız. Bunu da açalım abi. Buna gerek yok şu an. Kardeşimizi de buradan kullanalım. Yani bir şey vermiyor bize arkadaşlar. Bunları da takas yapamıyoruz. Açalım abicim. Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi bunu bir yirmi beş yirmi dörtlü açalım. Sonrasında ellili açalım. Sonrasında da arkadaşlar geri kalan elliyi açalım bu Peri Savaş Hazinesi'nde. Açtım. Düzelttim. Ne kadar gelmiş? yirmi altı tane. Tamam. Artı basma malzemesi gelmiş. Bunları da gene elli elli açacağım arkadaşlar. otuz sekiz tane açıyorum. Çıkmadı mesela şu anda istediğimiz şey. İstediğimiz şey gelmedi. Bir ellili bastım. Canavar taşı geldi ama anahtar gelmedi. Bir ellili daha açıyorum canlarım burayı. Bir ellili daha patlat gelmedi. Evet. Bir ellili daha patlatabiliriz sanırsam. Bakayım anahtar geldi. Bir ellili daha patlatalım. Bir anahtar daha verirsen güzelsin. Teşekkür ederim. Canavar taşımız üzerimizde arkadaşlar ne kadar oldu diye bana sormayın. Ben şöyle göstereyim size. on yirmi K'ya kadar yakın bir canavar taşımız olmuş üzerimizde. Maşallah diyorum yani. Şimdi onun haricinde yapmamız gereken işlemlerimiz tabii ki de bitmedi. Daha çok devam ediyor. İtemlerimizi artı basıp bunları üste atacağız. Ee, ben şimdi bunu geliştirebiliriz ama arkadaşlar ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Ekipman geliştirden ziyade bunların ikisini eşit bir şekilde götürmeyi planlıyorum. Mesela bunun şimdi artısını basalım. Sonrasında bunu bir üste atalım. Ondan sonra öbürünü yaparız artısını. O şekilde ilerle ilerle sıra sıra gideriz. Bu da güzel bir S G veriyor çünkü defans da bizim için önemli. Ki zaten şu anda biz bunu yapamayacağız. Bunu yaptıktan sonra da bir fashion'ımızı çıkartmayı deneyelim. Umarım fashion çıkartabiliriz yani. Benim işime gelir. Güzel bir fashion gelirse zırhı çok hoşuma gitmişti. Zırhı gelirse harika olur. Bakayım güzel bir S G'de gene aldık lan. Şimdi market diyorum abi. Fashion hazinesinde arkadaşlar şu zırh çok hoşuma gitti. Kanadımıza da uyuyor. El kötüymüş. Kanat da güzelmiş. Bastım abi. Bir şey geldi. Gelmesinin imkanı yok zaten bize böyle bir şans. Bekliyorum. Bir daha basıyorum. Bir kanat geldi. Evet. Kanat. Oo, zırh ve kanat geldi. İkisi aynı anda geldi. Bu şans fazla. Bu şans fazla. Bir tane daha basalım o zaman bu şansa. Bitirelim şansımızı. Şansımıza yana gülmedi yüzümüz arkadaşlar. Başka yerden yana güldü bu sefer. Güzel. Güzel. Kanadımıza gelmiş oldu. Fashion diyelim abi serisinden Fashion'ımıza girelim. Abi şu kardeşimizi bir kullanalım. Ben bunu zırhı kullanırım bu arada. Kanadı kullanacağım. Bu şekilde kullanmayı planlıyorum. Bunu da alalım abi hızlı bir şekilde. Kanat da güzelmiş yani. Seviyesini basalım. altı kaydı. Bakalım sekiz K'ya kadar çıktı. Bunu da basalım. Daha level alamadı zaten. <clears throat> Şimdi kanatlardan eski kanadımızı ben gene kullanacağım. Kaçışı yok gene arkadaşlar o kanadım benden. Daha çok hoşuma gitti. Bu da güzel ama o daha çok hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Ben beğendim. Daha çok beğendim. Hangisi yok. Bu değil. Buna da bu bunu da böyle bir şey de gelmiş. Bunu değerlendirelim. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler Türkiye. Ee, devam ediyorum. Ha, diğer bizim kanatlarımız da burada. Mesela bak bunlara bastığın zaman değerlendirmede gene S G'miz güzel artıyor. yirmi gelse bile yok, arttı mesela şu an. Bunu hemen kullan diyorum. Silahımıza daha fazla kullanacağımız güzel bir şey yok. O yüzden silahımı geçiyorum kanka. altı nokta doksan bir oldu arkadaşlar. dokuz yüz bir oldu. dokuz yüz on K S G'miz oldu. Daha yapacak işlemimiz değil mi? Sizce bitti mi yani? Sizce bitti mi? Bitmez. Burada bitmez arkadaşlar.
İçerik bol burada. Köpek gibi S G kasabiliyorsun yani. Mesela buraya bas, buna basalım, buna basalım. Bunu bir rulet çevirelim bakalım. Belki gelirse bir seviye daha basarız kanka. Buna derken bir seviye daha bastık bile zaten. Bir seviye bile bastık zaten. Hemen zınk bastık. Oradan altı. Of. Güzel. Devam, devam, devam abi. Ee, şuraya bir bakmak istiyorum canlarım. Burada böyle dokuz K birikmişken üzerimize bastım elli yedi. Güzel bir şekilde arttı. Şimdi yapacağımız bazı işlemlerimiz var. Ee, size de bunu söyleyeyim. Sihirli lokalle alakalı canlarım. Sihir kazana geldik. bir, iki, üç, dört dedim buraya. Tatto. Aa, tamam. Laboratuvar kazancına ihtiyacımız yok şu an. Sende de yok. Bu arkadaşlar. Bir kere bunu basacağız şimdilik. Bastık. Niye bastın diyecek olursanız biz buradan büyüme taşı katıyoruz canlarım. Sihirli lokalimizden. Sihirli lokalime geldim abi. Bakın şu kardeşimizi şimdi bastığımız zaman arkadaşlar bize ödül verecek. Bak, aa, ödül verilmiş mi? Ödül vermiş ama. Aa, ödül vermiş. Tamam, buraya basalım. Buna da basmamız gerekiyor. Şimdi bunun seviyesini basıyoruz. Bu canavar taşı falan veriyor da yani boşuna harcadık malzememizi. Ben onu vermedik diye hatırlıyordum. Ona verilmiş şu anda. Bastım. <laughs> Bizim arkadaş vermiş. Ona verdiğimiz zaman oradan malzeme kasabiliyorsunuz. Ee, şimdi bizim X P tabii ki gene ihtiyacımız var. Buradan bunu tabii ki de alacağız arkadaşlar on bağlıya. Çünkü kısmetimizi falan basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bakın burası gelişti birazcık. Bunlar da var daha gelişmiş. elli olmuş burada. Ee, on on on. Aa, burası da fullenmiş. Nereden baksan burası da hemen hemen full. Tamam, güzel bir kasım gerçekmiş. Burada artık tattomuzu yapmak kaldı geriye. Tatto kasacağız arkadaşlar. Tek işlemimiz var, tatto kasmak. Başka da bir şey değil. O tatto kasılacak kardeşim. Ya öyle ya da böyle. Gelişimle falan alınabilir. Başka şeylerle alınabilir ama o tattoyu her türlü kasacağız canlarım. Burada büyük savaş hazinemiz var. Bunları bekleyeceğim. Burada da arkadaşlar yıldız tozumuzu falan harcı almayacağız. Buradan tatto damga taşı almam önerildi. Onu alacağız abi. Ekstra olarak şu an daha fazla ne yapabiliriz diye bakınıyorum da seksen altı tane malzeme var üzerimizde. Yani daha fazla artı basacağım bir şey yok gibi duruyor. Bunu artı basabilirim belki. Ee, bunu artı basmayı düşünmüyorum çünkü. Ya da mavilerden bir tanesini güzel geldi, geldiyse ona basarız. Mesela bunlara falan basılabilir. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sizlere canlarım. Ee, bizim başarı sürecinde alacağımız ödüllerimiz var. Onları size gösterdim, hemen serisini alalım burada. Ve burada tabii ki çok güzel bir şeyimiz var. Bir kez daha bizim şu anda geçmemiz gereken bir bölüm var canlarım. O bölümü geçersek eğer ki bugün bir tane daha turuncu tılsım çıkartabiliriz. Öyle bir şansımız var. Ama evet, öyle bir şansımız var. Bunu ver kankam bana. Levelimizi aldık. Gelişimi on seviyeye geçti. Buradan bayağı bir taş biriktireceğiz galiba. Aynen, gelişim kısmeti on beş on falan gidiyor buradan. otuz oldu. Bizimki elli seviye vallahi. Ver ver yeriz ver yeriz ver ver. Ver bir tane daha. Tamam, sen de ver kankam. Sahneye geliyorum şimdi canlarım. Ee, sahneye geldiğimiz zaman aşağı kaydırdığım vakit arkadaşlar yetmiş dokuza seksen. Yani iki tane alabiliriz. İki tane turuncu <laughs> Oha, iki tane turuncu çıkartma şansımız var. Allah'ım, ben şimdi şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. <clears throat> Videoyu arkadaşlar burada durdurup bütün şansımı deneyerekten o katı geçmeyi planlıyorum. Eğer ki o katı geçebilirsek çok güzel olur gerçekten. Yani çok da güzel olur. Fazla bir güzellik olur. Zaman girdabında şöyle söyleyeyim, bu kattayız. Yani burada çatlak vardı arkadaşlar. Bunda bir işimiz yok bizim. Mavi çatlak arkadaşlar sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Tabii ki burada bir silahımız falan daha gelmiş olsaydı çok daha rahat keserdik onu ama maalesef şu anda öyle bir durum yapamıyoruz. Söz konusu değil bizim için. Buraya da alalım. Bakalım kankam buradan. Ee, saldırımız maldırımız durumu çok güzel. Yeraltı labirenti paralarımız birikiyor abi üzerimize ama şu anda bizim herhangi işimiz yok. Ee, ben şuradan kritik isabet alacağım. Saldırı alacağım. Sil defans ve normal defans alacağım. Defans da alalım buradan. Ee, bir de H P alalım arkadaşlar ki daha rahat kesebilelim orayı. Perim için daha fazla bir Mı? Yapamadım şu anda. Yani önümüze gelen bir şey yok. Canavar taşlarımızı basalım. Kasacağımız itemleri kasalım. Basacaklarımızı basalım. Yani ben bir kere orayı sizle beraber göstermek istiyorum yani en azından. Size göstermek istiyorum. Eğer ki gösteremezsem de arkadaşlar gideceğim. Ee, video dışarısında oraya bir geçmeye çalışacağım. Ekstra olarak şöyle bir şeyimiz var burada. Tanrıçamıza bas. Mesela buna da level attırabiliriz. Buraya bu konuda bir şey yapamıyorum ama belki deniz kristali kasaraktan oraya bir şeyler yapabiliriz gibi bir düşünce geldi üzerime şu anda. Bir deneyelim. O da bir seviyede atlarsa sağlıklı olur bizim için. Ee, buralara mesela geçebiliyoruz ama gelmiyor. Mesela on dörtte vermiyor. on dörtte veriyormuş, tamam. Baskın diyorum. üç tur kardeşim. Ver bakayım bana. Of, güzel verdin. Sana da bir baskın diyelim. üç turda sende baskın atalım kankam. on on yirmi beşte senden geldi. on dört öyleydi arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Bakın on ikide de varmış mesela. Hemen zınk vurdum buradan baskını. Hop zınk selamun aleyküm şekli şemali. Baskın dedim serisinden. Bir daha vurdum buraya. Zınk hop selamun aleyküm. Kaç tane oldu? Bayağı birikti herhalde üzerimize ya şu an. Bakabilir miyiz? Ee, seviye atlattırabiliyorsak attıralım. yüz kırk beş tane olmuş. Tabii ki de atlattırabiliyoruz. Bastım. Güzel bir yirmi beş K S G daha geldi. Aksesuarına falan basabiliyorum şu an ama basmayacağım. Bu arada bizim H P'miz ne kadar olmuş? Onda bir bakalım. Bayağı bir güzel kasılmışız. altı milyon dokuz yüz yirmi bine kadar dayandı arkadaşlar. Sağ e, bu da bizim için önemli bir şey tabii. Büyüme taşları falan veriyor buradan versin. E, daha fazla ona level basmayacağım şu anda. Çünkü kasmayı düşünüyorum. Orada kesmeyi düşünüyorum. Orada, orası bizim için önemli bir e, durum arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz birikmeye devam edecek. Şu anlık onlarla bizim bir işimiz yok. Diğer bir korumamız gelirse ona basmayı planlıyorum da. Korumama bir tıklayayım ben yine de. Sizlere de bir şey gösterelim. Basmıştık arkadaşlar. Ekipmanları ufaktan hallettik sayılır. Mozaiklerini falan şimdilik geliştirmeye devam ediyoruz. E, üç seviyelik mozaikler var. Sihirli saldırılı dizili. Dördüncüleri kapalıymış. Bunları açmamız gerekiyor aslında. Mesela canlar bakın buradan e, altı tane burada, burada var. Açık olmayanlar var. Ve bizim çoğunda H P, defans, crit falan. Mesela bu ne kanka? Crit'in niye yok senin? Anladın mı? Ee, bir iki defans nasıl yapalım? H P'si kritiği var. Defans dört tane defans şart şu an anladığım kadarıyla. Aynen dört defans şart. Bunları dört defans yapalım. Ee, bir de kritik yap. iki de kritik yapalım. Sonrasına bakarız ama kritik şu anda ihtiyacı yok gibi. Kritik yerine sihirli defans yapabiliriz. Üretim dedim, nitelik dedim serisinden. Bu da bizim taşlarımızla basmamız lazım. Ee, şunu kritik yapalım bir tanesini, bir tanesini. Bu neymiş kankam? Sabit değil. Bize sihirli defans lazım. Sihirli defans yapalım. Ee, bunları da defansa çevirelim. Takalım hemen korumamıza. Korumamızın S G'si artsın. Bu arada korumamız şu an iş yapacak. Daha fazla iş yapacak. E, ona emin olabilirsiniz yani. Bak taktım mesela. Bizim S G'mizde güzel bir etkisi olacak abi en azından. Mesela bak buraya tak bunu da. Allah bereket versin abi. Buradan çıkartıyorum, defansı takalım seni. Bak geldim buna. Hemen buradan on elmasa açalım bu elmasa. Buraya da açacağım. Ve bakın benim S G'm de arttı. Korumamızın S G'si de arttı arkadaşlar. Savaş amblemini geliştirmeye az kalmış. Güzel. Dirençliğine bakalım hemen serisi. Tamam, bunun henüz bir şey söz konusu değil. Burayı bekletiyoruz. Ee, Ejderha Tanrı fısıldamamızda herhangi bir bakayım X fısıldamda ben seviyesini yükseltebiliyor muyum? Ona bir bakmam istedim şu anda. Neredesin? Mesela mavinin dört, yani aynı istiyor hala arkadaşlar. Şu an bir şey basanlara hala aynı istiyorlar. Serisinden şimdi şeytan kasından ziyade ben potlanıp bir tur sizlerle fight atmak istiyorum. Aldığım infoya göre arkadaşlar Peri'ye kalkmadan kesmemiz gerek. Peri'ye kalkmadan deneyeceğiz o yüzden onları. Şimdi hızlı bir şekilde abicim, bak hızlı bir şekilde diyorum. Niye? Çünkü öyle. Basalım bunları. Bastım, bas, bastım, bas. Bunu da basayım. Hadi o da gitsin. yedi yüz yirmi k oldu S G'miz. Defansımız, H P'miz falan filan her şeyimiz uçuşa geçti abi. Uçuş modundayız şu an. Ee, buradan almadığımız malzemelerimiz vardır. Bunları alalım bir.
Bunlar bizim için çok önemli abi. Ben bütün altınlarımı buraya harcarım yani benim için hiç sıkıntı değil. Arkaya doğru kaydırdım. Ee, burada bir şey yok. Ee, kitaplarımızı falan buradan almıyor muyduk ya biz? Ya da farklı bir yerde mi acaba? Allah Allah. Hayır olsun bakalım. Burada gene biriken malzememiz var. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Burada arkadaşlar bu malzemeler bizim işimize yaramıyor. O yüzden buradan bu kardeşimizden alacağız. iki bin sekiz yüz tane alalım buradan serisinden. Burada da alacağımız damgalar falan var en mantıklı. Yani bunu alırız ama onu da şu anda almaya gerek yok. Gümüş marketimize birikmeye devam etsin. Buradan alabileceğimiz bunlar var ama beş yüz doksan iki tanesine ben bu kadar vermem ki buradan farklı şeyler alacağız. Ee, başka şeyleri kasacağız buradan. Buraya geliyorum. Burada tabii ki yetenek taşımız falan mevcut ama almayacağım. Minos marketi de bekleyebilir şu an. Ee, ekstra olarak arkadaşlar beceri tapınağından buraya geldiğim zaman gelişim becerisinde bunları basacağız. Bunu o yüzden aldım açıkçası bir nebzede. Ee, buna basınca bin altı yüz, buna basınca bin altı yüz. Şu an bir tanesini yükseltebiliyoruz. Bu da yükseltsek güzel olabilirdi aslında ama sağlık olsun. Şöhrete gerek yok. İlaç, dünya boss'a gerek yok. Şu anlık madalya, savunma karşı madalya buna da gerek kankim. X kazancına da gerek yok şu anda. Bir de H P versin o zaman bize. Hadi buradan da boş S G kasalım birazcık. Tamam. Allah bereket versin. Şimdi bizim üzerimizde şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bu kardeşimiz var ama bu kardeşimizin değişmesi gerekiyor. Onu da madalya ile beraber alabiliriz diyeceğim. Üzerimize yeteri kadar madalyamız yokmuş. bin altı yüz madalya lazım. Ya birisi yardım etti. Aynen merkez bölgeden altın gelmiş. Bereket versin. Zaman girdabına selam çakıyorum. Geçersek iki tane daha turuncu açabileceğiz. Yani ben bir tanesini size deneyeceğim. E olmazsa arkadaşlar. Yani videoyu kapatıp kendim deneyeceğim buraya geçmeyi. Yani bunun bir kombosunu tutturduk mu geçeriz diye düşünüyorum. E, bastım abi, otomatiğe aldık. Otomatikte burada kombonuzu bu şekilde açabiliyorsunuz canlar. Haberiniz olsun. Bak mesela şu an köpek gibi bir hasar vurduk. Ekstra olarak bize çok da fazla hasar vuramadı. Oo güzel oldu bu arada. Lanet geldi üzerine. Ben vurdum bunu. Allah bereket versin. Bayılsaydı mesela şov olurdu. Bayılsaydı şov olurdu. Derken bayıltmadı. Üzerine verme etkiyi. Ne olur o kötü etkiyi alma. Aldı etkiyi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu at. Of. Hemen sembolle beraber gördüğünüz üzere sildim. Zararı bu kaldı. Sadece bize vurduğu zarar fazla kaldı şu an. Ee, onun haricinde ben vurmaya devam ediyorum. Kombomu burada çalıştırırsam arkadaşlar çok güzel geçebilirim gibime geliyor valla. Şu an öyle bir hissiyata kapıldık. Nedense bilmiyorum. Vurdum. beş yüz altmış K güzel bir hasar girdi. Vurdum ikinci skillimi de. Kendi üzerine kötü etki verirsen etkiyi verme kardeşim. Etkiyi verme. Etkiyi verme abi. Etkiyi verdin. Tamam eyvallah. İyi bok yedin. Combo yaparak buradan arkadaşlar daha fazla bir şey elde edebiliyormuşuz. Öyle bir duyum aldım yani hasar elde edebiliyormuşuz. Beni valla periye kalkmayın dediler. Periye kalkmıyorum o yüzden. Arkadaki de benimle beraber vursun. Arkadaki de benimle beraber vursun. Başka bir şey istemiyorum şu an. Vur kardeşim. Aslanım benim, vur. Vur. Sadece hasar at. Mesela ben şu an bunu vuruyorum. Senin o gitti ya. Ben bunu bir çakarım sana. Neye uğradığını şaşırırsın. Şakasız bak. Şakasız. Vurayım mı? Abi nasıl vuramadım ben? Ah şaka gibi. Şaka gibi ya. Bayıltmadı da bu arada. Bayılsaydı çok güzel olabilirdi her şey. Her şey çok güzel olabilirdi. Ama maalesef arkadaşlar. Şu an bayılsam mesela şov olursun biliyor musun? Bir bayılsa ah bir bayılsa diyeceğim. Bayıltamaz çünkü bu geldi arkadaşlar. Ben burayı video durdurup geçeceğim. Merak etmeyin. Durduruyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda her şey bizim vuracağımız hasara bağlı. Öyle söyleyeyim sizlere. Vurduk bakalım. Of tek atamadık ama bir saniye bekleyin. Ne oldu? Kestik kestik. Vallahi kestik. Vallahi kestik. Şu an süper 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 süper. Geçtik buraya da. Şu an süper oldu bizim için. Abi serisinden buradan çıkıyorum. Geçtim burayı çok şükür. Ee, başarı sürecine giriyorum buradan serisinden. Buradan bu kardeşlerimizi alıyorum. Ben artık bilmiyorum ama buranın hakkını biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tılsımların hakkını hemen size söylüyorum. Bakın nerede bu? Çok pardon. Aynen şarkımız burada. Şarkımı verdim. Ben kendim dinliyorum. Umarım güzel bir şey gelir abi. Mesela saldırı gelirse gene aynı şekilde altındaki ikisi de sarı gelirse güzel olabilir. H P P gelirse şov olur bu arada, onu söyleyeyim sizlere baştan. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlkini açıyorum arkadaşlar. Açtım abi, ne geldi? Sihirli saldırı geldi gele gele. Diğeri de bakayım ne geldi? Gene tüh, Allah senin bin türlü cezanı versin. Gerçekten Allah senin bin türlü cezanı versin. Başka bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şans olamaz. Böyle bir şans olamaz. İkisi de bundan geldi. Yani ben ne yapayım abi? Bunu taktığım zaman S G böyle oluyor. Bunu takayım bak mesela. Çok saçma bir durum ya gerçekten şu anda. İkisi de aynı nasıl gelebilir kanka? Bakın burada bir ton şey var. Günü geri alabilir miyiz ya? Tekrardan başka bir güne geçelim. Çünkü çok saçma bir durum abi. Şansımız yaver gitse S G'miz sekiz sekiz milyon olacaktı yani. İki tane sihirli saldırı geldi. Bir daha gelecek mi ondan merak ediyorum. Bakayım. Gelecek ama ne zaman? Yok. Gelmeyecek. Almışız hepsi. Alındı diyor. Bir dahaki de yüz ellide varmış arkadaşlar. üç tane gelecek. Artık oraya kadar bekleyeceğiz. Şu an gerçekten yani çok sinir oldum. Allah Allah bismillah. Neyse biz S G'mizi kasmaya çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, şansımız yaver gitmedi burada. Çok yani çok dedim ama umarım güzel dedim. H P gelir bir tane dedim. H P'den de güzel bir S G kasarız dedim. Yani sekiz falan gelir olur S G'miz dedim. Yani en kötü bir şey çıkabilirdi ama yapacak bir şey yok abi. Ben burada birazcık daha kasmaya devam edeceğim. Bakalım kesebiliyoruz çünkü öyle bir şeyimiz var, çapımız var. Kesebiliyoruz. Bakalım neler yaşanacak, çok merak ediyorum. Gelin sizlerle beraber burayı da hemen bir kesmeyi deneyelim arkadaşlar. Mesela vurdum. Evet bekliyorum. Ne kadar vuracaksın bana? Bana güzel bir hasar çak. Ben sana bunu atayım mesela. Ben seni geçerim. Senin savunman vesaire basmıyorsun çünkü. Savunma falan bassa arkadaşlar sıkıntı. Abi savunma bas. Bak savunma basmamaya devam ediyor inatla hala. Evet tamam. Şunu basalım. Bizimki de H P basmamaya inat ediyordu. Bastım abicim ben kendime H P. Kaç turu kalmış bunun? Bir turu var. Neyse sağlık olsun. Vurdum. Mesela şu an devam ediyorum vurmaya. Alev batsana bir şey fark etmiyor şu an ise. Öfkelense bir şey olmaz. Aynen. Ee, bakalım keseriz bunu. Çok rahat keseriz. Şimdi kankam sen kendine bir can bas. Öleceksin yoksa sen. Sen öleceksin yoksa arkada. Ben de öyle zaten. Serisinden max'ımızı atalım. Ardından arkadaşlar düz vuruşlarımıza devam edelim. Burada yatağın kılıcı alırsak yüzde bir ihtimalle burada şeyimiz var. Bayıltma şansımız oluyor da o da bizim için yani öyle bir şansımız yok biliyorsunuz. Biz de biz de şanssızlıkla arkadaşlar. Şanssızlıklarla büyüyen insanız burada. Vurduk bu skillimizi. Güzel bir hasar çak. Ee, serisinden üçüncü skillimi atıyorum serisinden. Hızlı bir şekilde max'ımızı vuralım abi lanetmeden. Ardından ee, Peri'ye kalkayım ya da kalkmayayım ya. Gerek yok, kalk. Tamam. Arkadaki ölecek. Kombomuzu yapalım bu şekilde bununla beraber. Bir tane daha. Ne vuruyorsun? Hasara. Tamam. Hasarın at, canı azaldı. Öfke mefke basmasın şimdi. Bizi burada gelmesin. Teşekkür ederim lütfen. Bayılttı. Güzel. Tamam. Bayıltması şu an aşırı işimize geldi bizim de aynı zamanda. Max'ım atayım lütfen. Teşekkürler lütfen. At. Ee, vurdum bunu da. Evet. Dördüncü skillimi atıyorum. Öfkelenme. Öfkelenme kardeşim. Öfkelenmezsen güzel olursun. Tatlı olursun. Seni de severim. Ben çok severim yani öfkelenmezsen. Max'ımızı atalım. Sonra bir düz vuruşta öldürür müyüz gibime geliyor ama bakalım neler yaşanacak. Arkadan bizimki de vuruyor. Evet. Can basacağım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çünkü ölmedi. Ölmedi ve ölmemeye de devam ediyor. Can basayım mı? Teşekkürler Türkiye. Max'ımı atıyorum arkadaşlar. Arkadaki öldü bize can basarken. <laughs> Max'la beraber keseriz artık herhalde. yedi yüz yetmiş k vurma kanka sen de. Teşekkürler. Tamam. Mavi kısmına geçersek artık oradan mavilerimizi falan halletmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Şu an üzerimizdekiler bu şekilde arkadaşlar. Şansımız yaver gitmedi. Yani yapacağım bir şey yok onda. Basalım. Buradan çok az hasar yiyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü sihirli defans tılsımımız var turuncu bir şekilde olan. Ee, sağlam bir hasar atacağımıza eminim burada. Vurduğum ikisi de kritik girse güzel olurdu. Bloke girdi. Ben ikisi de kritik girse güzel olur diyorum. Adam blok atıyor ya. Şaka gibi. Mesela bana bu yüzden o kadar fazla hasar atamadı. Evet, üzerimize bahsettiğim şeyden dolayı. Evet, ikinci skillimiz. Oo güzel güzel. Bayıldı hemen. Bayılması da şok, şov oldu birazcık ama sağlık olsun. Ee, vurdum birinci skillimi. Serisinden vuruyorum. Biri. Ondan sonra üçüncü skillimizi atalım arkadaşlar. Hop vurduk. Max'ımız geliyor. Düz vuruşumuz geliyor. Peri'ye yenip kalksak mı bir diye düşünmüyor değilim ama yani Peri'de de şansa kadar arkadaşlar. Yani çok fazla bir hasar Kasamıyoruz bazen. Bazı zaman oluyor vuruyoruz üç milyon falan. Garip bir durum oluyor ya Peride açıkçası. Lanet atsa mesela güzel olursun ama lanet atmayacağım demiyor galiba. Yok, lanet atmayacak. Ben birinci skillimle beraber kombolarıma devam edeyim abi. Birinci skill kombosu üç. Sen kendine bir can bas. Tamam. Bir de böyle bir can basalım. Vurdum şimdi arkadaşlar. Yani buraları kesmesi böyle. Dayanma konusunda sıkıntı yaşamıyoruz ama herhangi bir sıkıntı yok yani dayanma konusunda. Öfke basmasın yeterli bizim için sadece. İkinci skillimizi atalım şimdi. Ardından birinci skillimiz tekrardan. Yani bu şekilde arkadaşlar öfke basmayan yerleri rahatlıkla geçebiliyorsun. Bak mesela bunların içinden geçiyorum. Niye? Çünkü öfke basmıyor, anladın mı? Ama öfke bassaydı bizi yamultabilirdi burada. Çok ya- yanlış şeyler olabilir. Hemen ikinci skillimi at tekrardan. dört. dördü de at. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Birinci skillimi atıyorum. Combo yaparsak dört de çok güzel olur. ikiye attık şimdi. <laughs> Bayıldı, öfke de geldi. Buraya da rahatlıkla geçmiş olduk böylece. Zınk vurdum. Ona da vuruyoruz. Vurduk. Oha, hasar yemedi mesela. Nasıl oldu? Bunu attıktan sonra bir periye kalkmak istiyorum ya. Periye kalkalım bakalım. Bir de peride vuralım arkadaş. Peride nasıl bir hasar yiyecek bizden? Çok merak ediyorum açıkçası. Hemen bunu basıyorum şimdilik. Bu üzerimize veren arkadaşlar bazı malzemeler var. Aha, öfke bastı. Evet. Periye kalkmamız burada büyük bir eksiğe düşürdü bize. Arkaya vursana. Kendine can basarsın, öyle bir şey yok. Onda sıkıntı yok ama ne olur beni kesme. Bayılsaydın iyi olurdu. Ne kadar bir öfke. Of. Bana vurma ne olur, bana vurma ne olur bana. İkimize birden vur kesti. Neyse. <laughs> Devam ediyorum kaldığımız yerden. Hiç çiz kesmeye gerek yok. Moral kesme bozmaya gerek yok. Alacağımız malzemelerimizi alalım buradan. Markete girdim arkadaşlar. Bir fashion daha basalım. Silahımızı alsak güzel olurdu ama silahımız da gelmiyor inat. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ee, seviyemizi basabiliriz. O yani gelseydi sekiz buçuğa kadar, sekize kadar falan çıkardı yani fashion'dan. Yani altı nokta dokuzda kaldı şu anda sevgimiz arkadaşlar, anlayacağınız üzere. Bastım. Kaç oldu? Güzel geldi. Çıkıyorum sen de. Güzel. Ee, adamımızı yapmadık galiba bugün. Adamımıza bir bakmak istiyorum o yüzden. Ee, yapmadılarsa yapılmış galiba. Aynen yapmış. Buraları biz yapıyorduk normalde ama bizim İbrahim de arkadaşlar çaya gidip bazen gelişimler yapıyor sağ olsun. Yardımcı oluyor bize. Ben size gösteremiyorum oraları. Çünkü o yaptıklarının hangilerini yaptı hangilerini yapmadı pek kestiremiyorum. O yüzden şey yapamıyoruz. Buraya gelelim. Ee, bunları da alınmış mı? Alınmış. Ekstra olarak arkadaşlar korumamızı iyi kastık ama daha korumamız yapacak işimiz var. Bunu on seviye falan yapmamız lazım yani. Arıtmaları var, mozaikleri var, o su var, bu su var, şu su var. Bir ton işi var yani anlayacağınız üzere. Bugünkü videomuz o zaman böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.